Yeri gelmişken IBAN'la kirasını ödeyenler için de zorlu bir sürecin başladığını söyleyebiliriz. Uzmanlara soruldu ve acaba ben şimdi IBAN'la bir şeyleri ödemek her zaman kolaylık. Hatta bizi sürekli böyle dijitalleşmeye doğru yönlendirip bizim nerede ne yaptığımızın takibini tutuyorlar. Tamam, evet, tabii ki nakitsiz ekonomi iyi bir şey. Özellikle adaletli olsun diye, ama adalet sadece vergilendirmede işleyince insanın bir miktarda olsa gönlüne dokunuyor. Nitekim şimdi IBAN'la eğer ödüyorsanız, evet, ev sahibi ve kiracı için kolaymış gibi gözükse de oradaki açıklamayı çok düzgün yapmanızın altı çiziliyor. Ayını, yılını, evinizi, hatta adresinize kadar beyanınızın gerçek olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz insanoğlu bu. Kimi zaman pek çok ev sahibinde yaşandığı için biliniyor. Bu kira değil, bu gelir değil diye ödenmiş kiraları bile ödenmemiş gibi mahkemeye bildirebiliyorlar.